Bugün Hayat Eve Sığar kitaplığımızda sizlere tasavvuf sohbetlerinden oluşan eserleri seçtik. Tasavvuf sohbet yoludur. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhul Aliyye yolumuzun esası sohbettir buyurmuştur. Sohbet nedir? Aslında arkadaşlıktır. Hak yolunda yoldaşlıktır. Ashab-ı kiram efendilerimizi Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn kardeş ve yoldaş oldukları gibi hak yolda toplanmaktır. Tabii istikamet üzere sohbet edenlerin, <clears throat> yani yarenlik edenlerin de sözleri istikamet üzere olanların sözleri oluyor. Menkıbeleri oluyor, kıssaları oluyor. Önümde merhum Mehmet Ildırar'ın sohbetlerinden oluşan eserler var. İlki Tasavvuf ve Tövbe. Tasavvufun, tasavvufun niçin tövbe ile başladığını, hocamla da konuştuğumuz gibi tövbenin niçin gerektiğini güzel kıssalarla tatlı tatlı anlatıyor. <clears throat> İkinci eser Tasavvuf ve Nefis Terbiyesi. Tövbeden sonra da nefsin terbiyesi geliyor. Tabi Mürşid-i Kamil'in yönetiminde, idaresinde, rehberliğinde. Tabi ardından da üçüncüsü Mürşid ve mür- Mürid Hukuku. Seyr-i Sülûk'ün özü ve edepleri anlatılıyor bu eserde. Bugün çocuklarımız için keyifli bir macera romanı seçtik. Kapadokya'da Bir Düş. Şimdi bu kitabı okuyacak, alışkanlık edinecek. Sonra bu sohbet kitaplarını okuyacak yavrularımız, çocuklarımız.